Allah katında en büyük günah hangisidir diye Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme sorulmuş. Kal, Efendimiz buyurdu ki en tec'ale lillahi nidden ve huve halakake. Seni yaratan Allahu Teala'ya karşı şirk koşman. En büyük günah. Kal kultu lehu inne zâlike le'azimun. Bu ne kadar büyüktür. Ne kadar büyük bir günahtır. Kal kultu, ben dedim ki sümme sonra kal dedi ki Efendimiz sümme en teqtule veledeke mehafete en yet'ame ma'ake. Fakirlikten korktuğun için çocuğunu öldürmen. Yani yemek var, yemek yiyeme, yiyemeyeceğin için, fakirlikten de korktuğun için çocuğu öldürmen. Öyle var da arkadaşlar. Yani ve la teqtulu evladukum haşyete imlak. Ayet şey ha, ayettir bu arkadaşlar. Hangi surede aklıma gelmiyor ama İsra suresi aynen. Allah razı olsun hocam. Orada Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala buyuruyor. Fakirlikten korktuğunuz için çocuklarınızı öldürmeyin diyor. Ve izel mev'udetu suilet bi eyyi zenbin kutilet. O zaman ne oldu? Erkek çocukları fakirlikten dolayı öldürüyorlardı. Kız çocuklarını da nam, yani namussuzluğa düşer diye affedersin, ortalığa düşer diye diri diri gömüyorlardı arkadaşlar. Böyle cahil bir zihniyet vardı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem geldi kırdı. E şimdi bizim çocuklarımızı diri diri şey, modaya gömüyorlar. Bizim kızlarımızı diri diri modaya gömüyorlar. Kızlar eve gelmiyor. Ya. Kızlar farklı bir insan olmuş. Parmakları ojeli, küpeleri beş altı tane küpeli, piercingli, daptar, göbek açmalar vesaire. Kızlarımız artık modaya gömülmüş arkadaşlar. Önceden toprağa gömülürlerdi, en azından şefaatçi olurlardı. Şimdi ne olacak? Şimdi modaya gömülmüşler. Allah onları kurtarsın, ne diyeyim yani. Allah anneler babalara yardım eylesin yani. Bir sürü sıkıntı var. Bir sürü arkadaşımızın, hoca arkadaşımızın, tanıdığımız ihvanımızın kızı yani raydan çıkmış. Allah yardımcıları olsun. Allah-u Teala hidayet versin. Allah-u Teala onların kalbine saadet versin, teskiniyet versin. Tekrar evlerine sağır, selamet döndürsün. Evet. Kal kultu, ben dedim ki sümme sonra sümme en tuzaniye halilete carike. İnsanın komşusuyla, komşusunun helaliyle, yani hanımıyla zina etmesi arkadaşlar. Bak üç büyük günah saydı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Birincisi Allah'a karşı şirk koşmak. İkincisi fakirlikten korkup, yemeğinden korkup yemeğimi yer diye çocuk öldürmek. Üçüncüsü arkadaşlar komşusunun eşiyle zina yapmak. Allah muhafaza eylesin arkadaşlar.